Bir zamanların temettü kralı olarak bilinen bir şirketin bir yıl hiç temettü vermeyip sonraki yıl beklentilerin çok ama çok altında bir rakam açıklaması ne anlama gelir? Bu bir fırsatın habercisi mi yoksa yatırımcı için bir tehlike çanı mı çalıyor?
Bu soru var ya, son 2 yıldır herhalde bütün Ereğli yatırımcısının aklındaki tek soru. Çünkü bu durum bir şirketin yatırımcısıyla kurduğu o güven ilişkisini yeniden tanımladığı anlardan biri. Yani ortada hem bir hayal kırıklığı var hem de devasa bir potansiyel.
İkisi bir arada.
Aynen. İşin içinden çıkmak gerçekten zor.
Kesinlikle. İşte tam da bu yüzden bugün bize ilettiğin kaynakları temel alarak Ereğli Demir ve Çelik'i yani EREGL'i enine boyuna masaya yatıracağız. Şirketin bu çok konuşulan temettü kararından sosyal medyadaki o performans grafiklerinin ardındaki gizli dinamiklere, milyarlarca dolarlık gelecek yatırımlarından küresel çelik piyasasındaki yerine kadar her detayı inceleyeceğiz.
Harika. Amacımız o. Kısa vadedeki sis bulutunu dağıtıp uzun vadeli resmi görmeye çalışmak.
Aynen öyle. O zaman en can alıcı noktadan, herkesin dilindeki o temettü kararından başlayalım.
Başlayalım.
Ereğli, 2025 yılı için hisse başına net 0,212 TL gibi oldukça sembolik bir temettü dağıtacağını duyurdu. Ödeme de 2 Temmuz 2025'te yapılacak. Yani şirketin o eski cömertliğini bilenler için bu rakam bir hayal kırıklığından da öte sanki.
Aslında bu sarsıntının ikinci dalgasıydı diyebiliriz. Asıl şok 2023'te geldi. Şirket tarihinde çok nadir görülen bir kararla hiç temettü dağıtmadı.
Evet, asıl kırılma oradaydı tabii. Ve kaynaklar bunun nedenini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Şirket, kelimenin tam anlamıyla geleceğini inşa etmek için devasa bir yatırım döngüsüne girdi.
Aynı dönemde piyasadaki kredi koşulları da zorlaşınca yönetim çok mantıklı bir karar verdi.
Ne dedi?
Dışarıdan borçlanmak yerine kendi yarattığımız nakdi içeride tutalım dedi. Finansal açıdan baktığında bu son derece rasyonel bir adım.
Rasyonel ama yatırımcı rasyonellikten önce beklentilerine bakar, değil mi? Kaynaklardan birinde gördüm, İş Yatırım'ın hisse başına 3,89 TL gibi bir temettü tahmini varmış.
Evet, beklenti çok yüksekti.
Açıklanan rakam bunun neredeyse 20'de biri. Bu durum, özellikle o temettü emekliliği hayaliyle yıllardır Ereğli biriktiren sadık kitle için ne anlama geliyor?
İşte bu nokta çok kritik. Temettü emekliliği dediğim şeyin ruhu düzenli ve öngörülebilir bir nakit akışına dayanır. Ama asıl sihir başka bir yerde.
Nerede?
Bileşik getiride. Yani temettünün asıl gücü o gelen parayla tekrar aynı hisseden alarak hiç para harcamadan pay sayınızı arttırmaktır.
Bedavaya hisse almak gibi yani.
Aynen öyle. Einstein'ın dünyanın 8. harikası dediği güç bu.
Ereğli'nin yıllarca gözde olmasının sebebi de tam olarak buydu. Sana her yıl artan miktarda bedava hisse hediye eden bir ortaktı.
Ama 2023'teki kesinti bu makinayı durdurdu.
İşte aynen öyle. 2023'teki kesinti ve bu sembolik ödeme o sihirli makinanın çarkını durdurdu. Ama makinanın neden durduğunu anlamak her şeyden daha önemli.
Bu temettü hayal kırıklığının fiyata da yansıması beklenir tabii. Grafikler ne diyor bize?
Diyor diyor. Elimizdeki kaynaklardan biri son bir yılda Ereğli'nin hem bist 100 endeksinin hem de doların ciddi şekilde altında kaldığını gösteren bir grafik paylaşıyor. Yüksek enflasyon ortamında bu, yatırımcı için sadece bir fırsat maliyeti değil, reel olarak paranın erimesi demek.
İşte temettü hisselerine bakarken en sık düşülen ve belki de en tehlikeli tuzağa geldik.
Nedir o?
Yaşanan ve aslında paranın şirketin kasasından senin cebine geçmesinden ibaret olan teknik düşüşü sanki gerçek bir kaybınmış gibi gösteriyor.
Bir dakika dur. Cebime giren parayı yok sayıyor yani.
Tamamen yok sayıyor.
Vay be. Yani o kötü performans grafiği aslında hikayenin sadece yarısını, hatta yanıltıcı olan yarısını anlatıyor. Bu inanılmaz bir detay.
Kesinlikle.
Peki, o cebimize giren temettülerin fiyata geri eklendiği düzeltilmiş grafiğe baktığımızda karşımıza nasıl bir manzara çıkıyor?
Manzara gece ile gündüz gibi değişiyor. Kaynaklardaki YouTube videosu bunu çok çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Vadeyi son 3 yıla çıkardığımızda Ereğli'nin performansı bir anda endekse yaklaşıyor.
Yaklaşıyor.
Ama asıl şov vadeyi 10 yıla çıkardığımızda başlıyor. Ereğli en tepeye çıkıyor ve bist 100 endeksini adeta katlıyor.
Katlıyor.
Bu, sabrın ve o bahsettiğimiz bileşik getirinin gücünü gösteren en net kanıtlardan biri.
Bu 10 yıllık grafik sabrın ödülünü gösteriyor, doğru. Ama son 2-3 yıldır bu hissede olan bir yatırımcı için bu zayıf bir teselli.
Haklısın.
Onlar için reel kayıp hala çok gerçek. Bu uzun vadeli resim kısa vadedeki acıyı ne kadar hafifletebilir ki?
Çok haklı bir nokta ve yatırımcı psikolojisinin özeti bu. Kısa vadeli acı her zaman uzun vadeli potansiyelden daha gerçek hissettirir. Ama burada daha da ilginç bir detay var.
Nedir o?
Marmara Kapital gibi profesyonel büyük fon yöneticilerinin hamleleri. Kaynaklar gösteriyor ki bu fonlar tam da bu kötü haberlerden sonra, yani bilanço kötü gelip temettü dağıtılmayacağı açıklandıktan sonra pozisyonlarını arttırmışlar.
Yani herkes satarken onlar almış. Anlıyorum. Profesyonellerin gördüğü ama küçük yatırımcının kaçırdığı şey ne? Şirket bu parayı temettü olarak dağıtmak yerine tam olarak ne yapıyor?
Şirket aslında bugünün karını, yarının çok daha büyük ve karlı şirketini inşa etmek için bir tuğla olarak kullanıyor.
Bir nevi geleceğe yatırım.
Tam olarak o.
Phillip Capital raporu bu inşaatın 3 ana projesini detaylandırıyor. Birincisi ve en görkemlisi tam 3,2 milyar dolarlık yeşil dönüşüm projesi.
3,2 milyar dolar.
Evet. Bu, şirketin net sıfır karbon hedefi doğrultusunda 2030'a kadar karbon emisyonlarını %25 azaltmayı amaçlıyor.
Bunu şöyle düşünebilir miyiz? Eski çok yakan bir arabayı satıp pahalı ama gelecekte yakıt masrafından binlerce lira tasarruf ettirecek bir elektrikli arabaya yatırım yapmak gibi.
Mükemmel bir benzetme. Tam olarak bu.
İlk başta cebinden büyük bir para çıkıyor ama uzun vadede hem daha ucuza geliyorsun hem de çağı yakalıyorsun.
Aynen öyle. Ve bu sadece çevresel bir adım değil. Bu yatırım aynı zamanda şirketin üretim kapasitesini 9,5 milyon tondan 13 milyon tonun üzerine çıkaracak yeni elektrikli ark ocakları anlamına geliyor.
Yani hem daha çevreci, hem daha verimli, hem de daha büyük bir Ereğli.
Hedef bu. Zaten Avrupa Yeşil Mutabakatı gibi düzenlemeler kapıdayken bu bir tercih değil, bir zorunluluk aslında.
Peki ikinci büyük yatırım ne?
İkincisi, Bingöl Avnik'teki 550 milyon dolarlık peletleme tesisi yatırımı. Bu bir maden yatırımı ve şirketin en büyük gider kalemlerinden biri olan ham madde maliyetini düşürmeye yönelik stratejik bir hamle.
Ham madde bağımlılığını azaltmak için yani.
Kesinlikle. Bu yatırım sayesinde şirketin ham madde kendine yeterliliği mevcut %15-20 gibi düşük bir seviyeden %40-45 gibi çok daha konforlu bir seviyeye çıkacak.
%15'ten %45'e. Bu şirketin küresel emtia fiyatlarındaki dalgalanmalara karşı çok daha korunaklı hale gelmesi demek.
Aynen.
Şirket bu yatırımın finansal getirisini hesaplamış mı?
Evet, hem de oldukça net bir şekilde. 2027'den itibaren bu tesisin tek başına şirketin brüt karına yıllık 200-250 milyon dolar arasında bir katkı yapması bekleniyor.
Bu bugünün rakamlarıyla bile devasa bir etki.
Çok büyük bir etki.
Kulağa çok etkileyici geliyor ve bir de kaynaklarda bahsedilen adeta bir joker kart gibi duran bir potansiyel vardı sanırım.
Evet, üçüncüsü de bu. Henüz bir yatırım kararı alınmamış ama Sivas'ta bir altın rezervi keşfi söz konusu.
Altın mı? Demir çelik şirketinde?
Evet, bu potansiyel henüz netleşmediği için hiçbir analiz raporunda veya değerlemede yer almıyor. Ama yarın öbür gün burada ciddi bir rezerv olduğu teyit edilirse,
İşte o zaman hikaye tamamen değişir.
tamamen bu hissenin değerlemesini baştan yazdıracak, sıfırdan bir hikaye yaratabilecek bir wild card.
Peki bu devasa harcamalar şirketin maliye yapısını nasıl etkiliyor? Sonuçta milyarlarca dolardan bahsediyoruz. Bu durum bilançoda nasıl görünüyor?
Phillip Capital raporu bu konuya da değiniyor.
Doğal olarak bu yatırımlar borçla finanse edildiği için şirketin net borcu artıyor. Net borç FAVÖK oranı 2,8x seviyesine çıkmış. Bu oran basitçe şirketin tüm kazancıyla mevcut borcunu kaç yılda ödeyebileceğini gösterir.
Peki 2,8x endişe verici bir seviye mi? Alarm zilleri ne zaman çalmaya başlar?
Bu çok yerinde bir soru. Genellikle 3x ve üzeri seviyeler yatırımcıları biraz daha temkinli olmaya iter. Ancak Ereğli gibi döngüsel bir şirket için bu oran yatırım dönemlerinde görülebilen bir seviye.
Yani tehlikeli değil ama dikkatli olmak lazım.
Aynen. Yakından izlenmesi gereken bir metrik. Yönetimin planı yatırımlar bittiğinde ve nakit akışı güçlendiğinde bu oranı hızla aşağı çekmek. Yani bu planlı ve geçici bir borçluluk artışı.
Anladım. Bir şirketin en iyi planları bile olabilir ama eğer faaliyet gösterdiği pazar çökerse bu planların pek bir anlamı kalmaz.
Doğru.
O zaman biraz da dışarıya bakalım. Ereğli'nin bu büyük dönüşümü gerçekleştirmeye çalıştığı küresel ve yerel pazar nasıl bir yer?
Çok doğru bir nokta. Phillip Capital ve Deniz Yatırım raporları bu konuda kapsamlı bir analiz sunuyor. Türkiye dünyanın 8. büyük çelik üreticisi.
Önemli bir oyuncuyuz yani. Önemli bir oyuncuyuz ama bu oyunun kurallarını tek bir dev belirliyor. Çin, Çin.
Küresel çelik üretiminin %53'ünü tek başına Çin yapıyor. Bu yüzden Çin ekonomisindeki en ufak bir yavaşlama, özellikle de son dönemde yaşadıkları emlak krizi, küresel çelik fiyatlarını doğrudan aşağı çekiyor.
Bu da Ereğli'nin karını etkiliyor.
Doğrudan, bu şirketin kontrolü dışındaki en büyük risk faktörü.
Yani basitçe söylersek Çin'deki bir müteahhit işleri yavaşlattığında bunun faturasını bir şekilde Ereğli'de ödüyor. Peki buna karşı yerel pazarı koruyacak bir kalkan var mı?
Evet var ve bu oldukça önemli bir gelişme. Türkiye son dönemde Çin, Hindistan ve Rusya gibi ülkelerden gelen ucuz çeliğe karşı anti-dumping vergileri başlattı.
Yani bir nevi koruma duvarı örüldü.
Aynen. Raporlar bu önlemlerin 2025'in ilk çeyreğinden itibaren etkisini göstermeye başlayarak yerli üreticileri korumasını ve iç piyasadaki fiyatları desteklemesini bekliyor. Bu Ereğli'nin karlılığı için bir can simidi olabilir.
Peki yurt içindeki talep ne durumda? Sadece savunma mı yapıyoruz yoksa içeride bir hareketlilik var mı?
Yurt içi talep oldukça canlı. Bunun iki ana motoru var. Birincisi, ne yazık ki 2023 depremi sonrası başlayan devasa yeniden yapılanma faaliyetleri.
Evet.
İkincisi de ülke genelindeki kentsel dönüşüm projeleri.
Bu iki faktör yurt içi demir çelik talebini çok güçlü bir şekilde ayakta tutuyor.
Kaynaklarda bir de sektörün diğer önemli oyuncusu Kardemir, yani KRDMD ile bir karşılaştırma var. Oradan çıkarılacak ana fikir neydi? Deniz Yatırımı'nın raporu ilginç bir tespitte bulunuyor. Hem Ereğli hem de Kardemir benzerlerine göre primli, yani daha pahalı işlem görüyor. Bu ne anlama geliyor?
Bu aslında piyasanın bu sektördeki gelecek potansiyelini, yani bu bahsettiğimiz yeniden yapılanma ve anti-dumping hikayesini şimdiden satın aldığını gösteriyor. Ancak raporlar Ereğli'nin çok önemli bir yapısal avantaja sahip olduğunun altını çiziyor. Entegre bir tesis olması.
Bunu biraz açalım mı? Entegre tesis olmak pratikte ne gibi bir avantaj sağlıyor?
Entegre tesis demek, üretim sürecinin neredeyse tamamını kendi bünyesinde barındırması demek. Kendi ham maddesini, yani demir cevherini doğrudan işlemesi ve en önemlisi kendi limanlarına sahip olması.
Kendi limanları.
Evet, bu şirkete hem maliyet hem de lojistik anlamında devasa bir rekabet avantajı, adeta bir kale duvarı sağlıyor. Hatta Phillip Capital raporunda belirtildiği gibi kullanmadığı liman kapasitesini başka şirketlere kiralayarak ek gelir bile elde ediyor.
Vay be, yani rakipleri liman için para öderken Ereğli limanından para kazanıyor.
Aynen öyle. Anlıyorum. Özetle önümüzde şöyle bir tablo var. Temettü konusunda ciddi bir hayal kırıklığı, kısa vadede yatırımcısını üzen bir hisse performansı.
Ama madalyonun diğer yüzünde şirketi geleceğin dünyasına hazırlayacak milyarlarca dolarlık çok heyecan verici bir dönüşüm hikayesi.
Evet, yatırımcı için gerçekten de karmaşık ve karar vermesi zor bir durum.
Kesinlikle.
Aslında Ereğli yatırımcısına bir kimlik değişimi teklif ediyor. Artık güvenli, öngörülebilir bir temettü limanı değil, geleceğini kendi temettüleriyle finanse eden, riskleri olan ama potansiyeli de yüksek bir büyüme hikayesi.
Yatırımcının bu yeni kimliği beğenip beğenmediğine karar vermesi gerekiyor.
Tam olarak bu. Kaynaklar da bu potansiyeli ve riskleri çok net bir şekilde masaya koyuyor zaten.
O zaman bu derinlemesine analizden sonra tüm bu bilgileri sentezleyip dinleyicimize üzerinde düşüneceği son bir soru bırakalım.
Elbette. Şimdi senin için kritik soru şu. Ereğli, kontrol edebildiği her alanda geleceğe dönük muazzam adımlar atıyor.
Ancak bu büyük dönüşüm hikayesinin başarısı büyük ölçüde Çin ekonomisinin gidişatı gibi şirketin asla kontrol edemeyeceği küresel bir faktöre de bağlı.
Evet.
Kendi yatırım ufkunu ve risk iştahını düşündüğünde şirketin bu cesur içsel dönüşümü mü daha ağır basıyor yoksa bu kontrol dışı küresel risk mi?
Vereceğin cevap, Ereğli'nin senin için bir fırsat mı yoksa bir tehlike mi olduğunu belirleyecek.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, esen kalın.